Müteahhitler, bu fırsat kaçmaz. Arsa, ruhsat, kat mülkiyeti, yapı denetimi belediyeden, çevre düzenlemesi belediyeden, Melikgazi Belediyesi'nden tarihi ihaleye davet. Böylesi görülmedi. Şehrin göbeğinde, Kazım Karabekir'de iki bin yüz otuz altı konutluk dev yatırım. Tramvay hattı yanında yüz üç bin metrekare yeşil alan, sosyal tesisler, sağlık ocağı, ilkokul, fırın, üç adet cami ve asma katlı dükkanlarıyla Kazım Karabekir Mahallesi dönüşüyor. Kat karşılığı ihaleler için ayrıntılı bilgi Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü sıfır üç yüz elli iki iki yüz elli iki on üç otuz üç iki yüz elli iki on altı sıfır bir sıfır iki. Melikgazi Belediyesi, Referans Belediye.